Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi beş yeni bir piyasa analizi ve strateji videosuna beraberiz. Bugün tonum biraz daha pozitif olacak çünkü dün piyasadaki gelişmeleri sevdim. Ayrıca bazı haber akışlarını da sevdim. Dün yine Amerika Hazine Bakanı'nın bir konuşması vardı. Orada anlattıklarını da sevdim. Ama bir tane çiçek açınca bahar gelmiyor biliyorsunuz. Sonuçta piyasalar ciddi bir kalp krizi geçirdiler. O kalp krizinden sonra bir nekahat dönemine ihtiyaçları var. Kalkıp hemen koşmalarını beklemiyoruz. Bu nekahat döneminde yeni teklemeler de olabilir. Bu tip sert düşüşlerden sonra piyasaların dipleri bir kez daha test ettiğine sıkça rastlanır. O yüzden hala süper iyimser değilim. Ama geçen haftaki tonuma göre veya dünkü tonuma göre biraz daha iyi bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Gelişin sebeplerine beraber bakalım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece kişisel görüşlerim olduğunu asla unutmayın. Yine küçük bir sunum hazırladım sizler için. Baktığımızda dün Nasdaq yüzde sıfır nokta altmış dört yükseldi. Aslında güne çok kuvvetli bir gap up'la başlamıştı yüzde iki civarında. Gün içerisinde negatiflere doğru gitti. Yine Trump'ın açıklamaları sayesinde günü ama hafif pozitifle kapatmayı becerdi. Üstelik işlem hacmi de bir önceki günden yukarıdaydı. New York Stock Exchange'in işlem hacmi biraz düşük bir önceki güne göre ama sıfır nokta yetmiş sekiz yukarıda kapatmayı başardı. S and P beş yüzde ise sıfır nokta yetmiş dokuzluk yükseliş var. Bütün bunlara rağmen hala hisse senetlerine olan dağılımınızın yüzde sıfır ile yirmi arasında olmasını öneriyor I B D'nin CanSlim metodolojisi. Tekrar söylüyorum, hala öneri sıfır ile yirmi arasında. Fakat bu önerileri dinlerken hep aklınızda şu da olsun. Geçen hafta Perşembe, Cuma, ondan önceki haftalar boyunca da bu önerilerde bulundu. Çoğu zaman haklıydı ama geçen Cuma'dan bu yana yaşanan büyük ralliyi de kaçırdı. Çünkü bu metodoloji çok katı bir metodoloji. Belli kriterlerine gelmediği sürece asla hisse almayın diyor. O yüzden kişisel olarak davranışlarınız farklılık arz edebilir. Bende de olduğu gibi. Bir de vadeniz nasıl, acıya dayanıklılığınız nasıl gibi pek çok faktör burada devreye giriyor. Piyasaların geleceğiyle ilgili genel görüşünüz nasıl olduğu da burada devreye giriyor. Bu çerçevede bunun temel olarak riskten kaçınan, piyasanın günlük hareketlerinden epey etkilenen insanlara yönelik bir indikatör olduğunu asla unutmayın. sıfır ile yirmiye ben hiç inmiyorum şahsen kolay kolay. Ama diyor ki piyasa bize teknik analiz ve temel analiz olarak baktığımızda şu andaki veriler sıfır ile yirmi arasında hisse senedi dağılımı yeterlidir diyor. Peki beni piyasalarda mutlu eden neler vardı dün? Öncelikle volatilite tabii yüzde on yedi nokta yetmiş altı düştü, otuz nokta seksen dokuz seviyesine geldi. Tarihi olarak baktığımızda volatilite elli altmış seviyelerinden yüzde otuz otuz birlere doğru gerilediğinde piyasa genelde o büyük volatilite sürecini atlatmış ve daha sakin bir yükselişe geçmiş oluyor. Tabii bir günde bu karara varmamak lazım. Mesela burada da sert bir düşüş vardı hatırlayın geçen hafta. Fakat bu seferki düşüş daha adım adım gidiyor ve dün geldiği yer güzel. Bir de size volatilite ile ilgili güzel bir hesaplama öğreteyim. Ben de bugün öğrendim işin doğrusu. Volatilite bize piyasanın o güne kadar aşağı veya yukarı gidebileceği konusunda bir ipucu veriyor aslında. Biliyorsunuz S and P beş yüz put opsiyonları üzerinden hesaplanan bir türev ürün bu. Ve günlük hisse senetleri üzerindeki etkisini şöyle hesaplamanız lazımmış. Volatilite endeksini burada işte otuz nokta seksen dokuz olarak gözüküyor.
Piyasaların bir yıl içerisinde toplam açık olduğu gün sayısının kareköküne, yani iki yüz elli ikinin kareköküne bölmeniz lazım. O da on beş nokta sekiz civarı ediyor. otuz nokta seksen dokuzu on beş nokta sekize bölerseniz ikinin altında bir sayı çıkar. İşte bir nokta dokuz gibi herhalde bir sayı çıkar. Yani piyasalar o gün en fazla yüzde bir nokta dokuz yukarı veya aşağı yönde hareket ederler anlamına geliyor. Volatilite altmışı bulduğunda, ki geçen hafta o seviyedeydi, yine bölün piyasanın yüzde dört civarında yukarı veya aşağı yönde hareket edebileceği anlamına geliyor bu. Elbette bir matematiksel bilim değil ama hesaplama şekli buymuş. Ben de bunu sizle paylaşmak istedim. Tekrar söyleyeyim. O günkü volatilite sayısını on beş nokta sekize kabaca bölüyorsunuz. Ki işte biraz karmaşık ama bu kadar basite indirilebilir. Peki endeksler ne yaptı dün? S and P beş yüz yukarıdaydı. yüzde sıfır nokta sekiz kadar ve rally attempt'i devam ediyor. Dün kapandığı yer bir önceki günün de üstünde, bu da hoş. Yaptığı dip bir önceki günkü dibin üstünde ve burada görüyorsunuz uzunca bir süredir attempt devam ediyor ama hala böyle yüksek hacimli, bakın burada dün işlem hacmi biraz düşük olduğunu görüyoruz. Yüksek hacimli yüzde birin üzerinde ciddi bir yükselme yaşamadık. O yüzden bir follow through day diyemeyiz buna. Nasdaq'a baktığımızda da durum farklı değil. Rally attempt devam ediyor. Ama maalesef hem elli günlük hem iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında. Bir de dün kötü bir gelişme var. Dead cross, ölüm cross'u diyebileceğimiz durum gerçekleşmiş durumda Nasdaq'ta. Yani nedir? elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesti. Buna dead cross demelerinin sebebi genellikle bu tip değişimlerden sonra piyasanın biraz tatsız gitmesidir. Öte yandan son günlerde yaşanan anormal hareketleri düşünecek olursak, hatırlayın Trump'ın gümrük tarifleri açıklamasından beri yaşananlara elli günlük ortalamanın iki yüz günü aşağı doğru kırmasını çok da şaşırmamak lazım. Çünkü ondan önce uzun süre boyunca hisse senedi piyasaları oldukça tutarlılardı. Belki de geçici bir etkidir ama belirtmekte fayda var. Üçüncü bir alan bizim F A N G'ler ne yaptı? Yani M A C yedi ne yaptı derseniz onlar da yukarı doğru gidiyorlar ama biraz daha yavaş gidiyorlar. R S ratingleri altmış dört civarında biliyorsunuz, daha yüksek olmasını istiyoruz CanSlim metodisine göre. Dünü de bir önceki günün hafif üzerine böyle kapatmayı başardılar. Dünkü yükseliş F A N G'lerde yüzde sıfır nokta yirmi sadece. F A N G'ler borsayı asıl toparlayacak hisse senetleridir eninde sonunda. Çünkü hem en büyük değerlemeye sahip olan onlar hem de piyasanın sentimenti konusunda en büyük duyguyu onlar veriyor. Onlar biraz arkadan geliyorlar. Dün F A N G'lerin içerisinde bir tek Apple'ın ciddi bir atağı vardı. Nvidia güne pozitif başladı. Bu çiplerle ilgili gümrük tarifeleri ertelenecek haberiyle ama sonra kazançları büyük bölümü masada bıraktı. Tesla güne pozitif başladı. Bir ara negatife geçti. Sonra günü sıfıra sıfır, elde var sıfır seviyesinde bitirdi. Küçük hisse senetleri maalesef hala iyi bir yerde değiller. Yani orada da bir rally attempt başlamış durumda. Şuralarda başladı diyebiliriz ikinci, üçüncü günde ama bütün hareketli ortamının çok çok altındalar. Onlar da dead cross'u yaşadı. elli günlük hareketli ortalama iki yüz gün aşağı doğru uzun süre önce kırdı. Burada daha pek ümit yok gibi gözüküyor.
Ve en önemli konu, son iki videomda tedirgin olmamın sebebiydi hatırlarsanız, Amerikan hazine kağıtlarında faizlerin yukarı doğru gitmesi, yani hazine kağıtlarının satış yiyor olması. Normalde resesyon beklenen, ekonominin kötüye gittiği durumlarda Amerikan hazine kağıtlarına ve Amerikan dolarına olan talebin artması gerekir. Oysa talep azalıyordu. Acaba bu satış nereden geliyor diye bolca düşündük biliyorsunuz. Çin mi satıyor, Japonya mı satıyor, yüksek kaldıraçlı hedge fundların satışları mı geliyor, panik satışları diye. Dün ilk defa uzun süre sonra ciddi bir aşağı yönde hareket gördük ve normal denebilecek seviyelere doğru gerilediler. on yıllıkların faizleri gayet mutluluk verici, yüzde dört nokta üçün biraz üstünde kapattı. Böyle hoş bir gelişme oldu. Bu ne anlama gelebilir? Belki de geçen haftaki yaşananlar hakikaten geçiciydi. Nitekim Amerikan Hazine Bakanı Bessent'in bir konuşması var ve biz de geçen haftaki hareketlere baktık. Bizim bir market room'umuz var, yani bir piyasalar odamız var. Aynı şekilde Fed'de de böyle bir oda var. Ve hazine kağıtlarındaki hareketler içerisinde mesela pek aslında yabancı satışı var mı emin değiliz. Çünkü geçen hafta Cuma günü üç tane ihale açtılar. Bir on yıllık, bir otuz yıllık ihalesi. İkisine de talep iyi geldi ve talebin büyük bölümü yabancılardan geldi diyor. Öyle bir gözlemimiz yok yabancılardan Amerikan varlıklara yönelik ciddi bir satışın olduğuna dair. Muhtemelen bu traderların kaldıraçlı işlemleriyle ilgiliydi diyor. Ayrıca Amerikan hazine kağıtlarına yapılabilecek saldırıyı karşılamak konusunda elimizde çok araç var diyor. Nedir bu araçlar? Kendileri bir miktar hazine kağıdını geri satın alabilirler piyasadan. Zaten size bazı istatistikler sunacağım. Yani yabancıların payı sandığınız kadar büyük değil, hatta oldukça düşük hazine kağıtlarında. Veyahut da işte bankaların üzerindeki regülasyonu hafifletiriz. Onların daha fazla hazine kağıdı almasını sağlarız. Yani önlemlerimiz var diyor. Biz şu anda büyük bir risk görmüyoruz orada diyor. Geçen hafta Fed'den de benzer açıklamalar gelmişti ve Fed bir konu daha eklemişti. Yani bir likidite sorunu yaşanırsa her türlü aracı da kullanırız demişti. O biraz piyasaları o gün rahatlatan bir konuydu aslında. Şu sert mumun aşağı doğru toparlanmasına neden olmuştu ve daha makul bir kapanışı getirmişti. Dün de Bessent üzerine böyle eklemelerde bulundu. Bu sabah itibariyle baktığımda Amerikan dolarının biraz toparlandığını görüyoruz. doksan dokuz nokta dört yüz doksan beşe gelmiş. Ben yüzün altında kalmasından aslında memnunum. Piyasaları rahatlatan bir konu. İki yönden, bir tanesi özellikle bizim yatırımı yaptığımız S and P beş yüz şirketlerinin büyük bölümü yüzde elli civarında ciroyu yurt dışından getiriyor. Daha düşük bir kur olunca bu gelir olarak daha iyi yansıyor onlara. Hem satış yapmaları kolaylaşıyor hem gelirlerine daha olumlu yansıyor. İkincisi de dünyada ticaretin de önünü açan bir şey aslında. Ucuz Amerikan doları neden? Çünkü enerji fiyatlarını doğrudan doğruya düşürüyor. Bu da bütün ekonomiyi rahatlatıyor. O yüzden keşke yüzün altı uzun süre daha kalsa. Dün hafif bir toparlanma vardı. Bu da biraz paniğin bittiğini gösteriyor. Amerika'nın on yıllıklarına bu sabah baktığımda da düşüş hafif şekilde de olsa devam ediyor. Bunlar iyi haberler. Amerika'nın borcu kime peki? O veriyi de bir dikkatli incelemek lazım. Çünkü öbür türlü boşa panik yaratılıyor. Mesela deniyor ki Çin Amerika'yı batırabilir. sekiz yüz milyar dolar civarında toplam Amerika'nın Çin'e olan borcu veya Çin'in sahip olduğu hazine kağıtlarının büyüklüğü otuz altı trilyon dolarlık borcu içinde bu bir hayli küçük bir rakam. Aslında bütün yurt dışı yatırımcılara baktığımızda toplam sekiz trilyon dolar Amerika'nın alacakları var. Amerika otuz altı trilyon dolarlık borcunun yirmi sekiz nokta iki trilyon dolarını içeriye borçlu. Bunun ciddi bir bölümünü Amerikan Merkez Bankası'na.
Ben açıkçası zaten emin değildim bu Çin'den mi geliyor satışlar, nereden geliyor diye. Buradaki sayılara baktığımızda da yani Çin satsa da Amerika ölmez aslına bakarsanız. Amerika'nın borcu büyük oranda kendi kendine. Zaten bu konuda bir şeyler yapacaklarını ve borcun bir bölümünü hafifleteceklerini düşünüyorum. Çin'in sekiz yüz milyarı konusunda hani bir ipucu daha vermek isterim. Amerika elindeki altın rezervini bugünkü fiyatla tekrar değerlendirse kırk dört dolardan gözüküyor o altınlar. Epey de bir altınları var. Onu bugünkü fiyattan tekrar güncellese zaten sekiz yüz milyar dolar civarında ediyor. Çin'in borcunu taptan kapatıp işlerine bakabilirler. Ama geçen hafta gerdiler mi piyasada, gerdiler. Acaba göremediğimiz bir şey var mı diye biz de gerildik. Yani o yüzden biraz şüpheci olmamız doğaldı. Fakat dünkü hareket güzel. İnşallah o hareketler devam eder. Biraz daha sakinleşir piyasalar. Palantir hakkında bir iki şey söylemekte fayda var. Dün yine muazzam performans gösterdi. NATO'dan büyük bir ihale almışlar ve yüz dolar sınırını tekrar zorlamaya başladı. Yukarı doğru trendi kuvvetli, R S'i kuvvetli. Yani bir türlü beklediğim yerlere düşmedi. Keşke düşseydi, keşke daha fazla Palantir ekleseydik. Palantir çok güçlü gözüküyor ama volatilitesi yüksek bir hisse olduğunu unutmayın. Yine de geriye kazandığı bölge muazzam. Şu anda bu Trump'ın gümrük tarifeleri açıklamasından sonraki kayıplarının tamamını telafi etmiş oldu. İki tane şurada görüyorsunuz büyük mum yetti. Dünkü işlem hacmi de fena değil. Palantir'in sanki daha gideri var gibi gözüküyor. Volatilitesini unutmayın ama. Sektörler bazında baktığımızda Amerika'da dün alımların büyük oranda yine güvenli sektörlere geldiğini görüyoruz. Mesela gayrimenkule gelmiş yüzde iki nokta yirmi bir kadar. Utilities'e gelmiş yüzde bir nokta sekizlik yükseliş var. Tuvalet kağıdı sektöründe yüzde bir nokta yetmiş birlik yükseliş var. Teknoloji yükselişi bunların epey gerisinde kalıyor. Yine hangi tür hisselere para gitti dediğimizde düşük volatiliteli, burada görüyorsunuz low volatility E T F'ler iş yapmışlar. Equal weight yani eşit ağırlıklar iş yapmışlar. Growth dediğimiz bizim sevdiğimiz hisse senetlerine gelen para nispeten düşük, yükselişlerde orada düşük. Demek ki hala savunma modunda yatırımcılar hala böyle bir muazzam büyümeye, yükselmeye inanmıyorlar. Güzel, daha güzel. Keşke böyle sürse, volatilitesi düşük şekilde böyle sürse, biz de paracıklarımızın daha fazlasını hisse senetleri sürsek. Ama adım adım gidelim. Fazla gaza gelmemekte fayda var. Tek günde bu işler çözülmüyor. Sektörler bazında grafiklere baktığımızda mesela utilities sektörü, işte elektrik dağıtım, su dağıtım, gaz dağıtım gibi yerler çok kuvvetli bir R S'e sahipler. Mumlar çok kuvvetli gidiyor. Şu anda yirmi günlük hareketli ortalamayı da yakalıyorlar. Yani savunma tarafı hala kuvvetliye benziyor. Tuvalet kağıdı veya tüketici ürünleri yine kuvvetliye benziyor. Kayıplarının neredeyse tamamını telafi ettiler ve yeni zirvelere doğru gidiyorlar. R S seksen dört civarında. Altın madencileri iyi gidiyor. Tabii altın bu kadar iyi gidince. Ben açıkçası altında zirvelerde olduğumuzu düşünüyorum. Buradan bir geri çekilme bekliyorum. Ama şu ana kadar haklı çıkmadım. Altın dünü galiba hafif negatif kapattı ama geçen hafta yüzde dört civarında yükseliş vardı. Bu madencilere yansıyor. Madenciler burada görüyorsunuz R S rating doksan altı civarında gidiyor. Burada G D X isimli E T F'i düşünebilirsiniz belki. Altına meraklıyım ama altın almak istemiyorum diyorsanız. Bir de altın madencilerinin performansı altının gerisinden geliyor. Yani önümüzdeki dönemde daha yukarı gidebilirler.
Altın madenci bilançoları da gelmeye başlayacak. Belki yukarı yönde olumlu sürprizler olabilir. Burası dikkate değer. Yani bunlar benim yatırım yapacağım alanlar değil ama ilginizi çeker belki, siz düşünürsünüz diye paylaşmak istiyorum. Ekonomik takvime bakalım. Dün çok önemli bir konuşma vardı. Fed'den Waller konuştu. Waller belki de Fed'in yeni başkanı olacak. Yanılmıyorsam Powell'ın on iki on üç ayı kaldı o koltukta. Yenilenmeyecek onun başkanlığı, o kesin. Dün zaten röportajda Bessent'e sordular yeni başkan konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Bir beş altı ay içerisinde mülakatlara başlayacağız. Her gün kafa yoruyoruz buna dedi. Ve Waller enteresan konuştu. Waller biraz da böyle başkanlığı oynuyor. Cumhuriyetçi olduğunu biliyoruz. Dedi ki yani enflasyon yüzde ikinin altı düşmese bile gümrük tarifeleri yüzde onlar civarında kalırsa bunu yaratacağı ekonomik yavaşlamaya karşı biz faiz indirebiliriz. Çünkü yüzde onluk gümrük tarifelerinin pek enflasyon yaratmayacağını düşünüyoruz. Kabaca şöyle bakmanız lazım. Diyelim ki bir Nvidia ele alalım. Nvidia yüzde yetmiş brüt kârla çalışıyor. Yani yüz dolara sattığı ürünün maliyeti otuz dolar civarında. Diyelim ki bu ürünün tamamı Çin'den geliyor ve yüzde yüz tarife uyguladınız. O otuz dolar altmış dolara gelir. Yani yüz üzerinden yüzde yüz tarife enflasyon etkisi olmaz. Şirketin maliyeti üzerine etkisi olur. Biliyoruz ki Nvidia'nın bütün alımları Çin'den gelmiyor. Bir sürü hem Amerika'dan hem yurt dışından farklı yerlerden de alımlar yapıyor. O yüzden zaten böyle direkt bir etkisi olmayacaktır ama gümrük tarife etkisini öyle düşünmeniz gerekiyor. Dün çok sayıda video düştü. İşte Çin'de üreticiler diyorlar ki bakın o sizin büyük paralar verip aldığınız çantaları, ayakkabıları biz üretiyoruz. Aslında bunların maliyetleri size söylenen yüzde onu civarında. İntihar ediyor bence Çin bu konuda. Niye? Çünkü tedarik zincirinde sen müşterinin ürünüyle dalga geçersen o müşteri sana bir daha gelmez ve Çin bir yandan da marka hakkı, telif hakkı hiçbir şey dinlemeyen anarşik bir yapıya doğru geçtiğini bize gösteriyor. Bir tane blogger var. Muhtemelen Çin devletinin bloggerı. Onun dün attığı bir blog yazısında Microsoft gibi ürünlerdeki intellectual property, yani işte telif haklarını da ortadan kaldırabileceklerini söylüyor. Yani Çin bu işi çok pis oynuyor gerçekten ama bence kendilerine zarar aslında bu. Ve bir yandan da bize şunu gösteriyor aslında. Mesela Nike'da da Çin üzerine uygulanan gümrük vergilerinin artışı fiyata aynen yansımayacaktır. Çünkü Nike'ın o ayakkabıları Çin'den alma maliyetleri çok çok daha düşük seviyelerde. Böyle bir yönü de var. Waller çok da olumlu konuştu. Dün New York Fed'in, biliyorsunuz bunu merak ediyorduk, bir yıllık enflasyon beklentisi geldi. Daha belki C S I'nin yüzde altı buçuk seviyelerine, Michigan Üniversitesi'nin çok yüksek seviyelerine göre daha iyiydi. Bir önceki ay yüzde üç nokta bir iken yüzde üç nokta altıya yükselmiş beklentiler. Yine de yüksek tabii. Gerçekçi olduğunu pek açıkçası düşünmüyorum. Çünkü burada ankete katılanlar etkileniyorlar tabii bütün bu gümrük tarifeleri, haberleri vesaireden ve beklentilerini bozuyorlar. Ben gerçek enflasyonun çok aşağı doğru gideceğini düşünüyorum. Bunu da biraz sonra birkaç tane veriyle anlatacağım. Çok ilgi çekeceğini düşünüyorum. Bugün bolca Fed üyesi konuşması var. Onlar çok önemli değil benim gözümde. Şu Barkin'in konuşması önemli. O Fed'de F O M C üyesi aynı zamanda ve önemli bir figürdür. Ama bizi daha çok ilgilendiren konulardan bir tanesi New York Empire State Manufacturing ne olacak? Daha da kötüye gidiyor mu üretim tarafı? O veri ilginç. Bir de Red Book önemli. Red Book perakende satışlardaki değişimi bize gösteriyor aynı mağazalarda. Bakalım o nasıl gelecek? Muhtemelen kuvvetli gelir. Çünkü insanlar gümrük tarifeleri gelmeden önce mümkün olunca alım yapmaya çalışıyor Amerika'da.
Piyasalar tarihi günler yaşıyorlar. Bunu söylemem gerekiyor. Özellikle Trump'ın gümrük tarifelerini açıkladığı hafta ve geçen hafta aşağı yönlü, yukarı yönlü volatilite tarafında inanılmaz hareketler vardı. Peki bu tip hareketlerden sonra neler olmuş? Mesela S and P beş yüz bu yılın başından beri en kötü yıl başlangıçlarından bir tanesi yapıyor. En kötü dördüncü başlangıcı altmış altıncı işlem günü itibariyle baktığımızda yüzde on beş nokta üç geride. Buna karşın bin dokuz yüz otuz ikide yüzde yirmi dörtlük gerileme var. otuz dokuzda on sekiz nokta dokuz, iki bin yirmide Covid'de on yedi nokta altı, yani Covid'den azıcık daha iyi. Peki sonra ne olmuş? Bu en tepedeki üç kötü dönemden sonra yıl sonu yüzde yedi nokta bir pozitifte kapanmış. bin dokuz yüz otuz ikide, bin dokuz yüz otuz dokuzda yıl sonu yüzde on altı nokta dokuz pozitifte kapanmış. iki bin yirmide yıl sonu yüzde kırk bir pozitifte kapanmış. Bir yıl toplamına baktığımızda ama borsalar buradan sonra yüzde on dört daha düşmüşler. otuz dokuzda yüzde beş nokta iki düşmüşler. iki bin yirmide ise yüzde on altı nokta üç yükselmişler. Ne çıkarım yapmak lazım? İnşallah şu bölge tutar. Yıl sonunu pozitif kapatma ihtimalimiz yüksek gibi gözüküyor. Aşağı doğru baktığımızda da çok sert düşüşlerin çok büyük oranda bir yıl içerisinde veya yıl sonuna kadar yeşil sonuçlandığını görüyoruz. Yani evet, kırmızı gitmeye devam edenler de var. Mesela iki bin sekiz büyük finansal krizi, iki bin yirmi ikide enflasyonla mücadelenin başlama dönemi, bin dokuz yüz elli yedide öyle bir durum var. Yani her zaman yeşil değil ama büyük çoğunlukla yeşil kapanmış piyasalar o yıl. V I X'teki hareketler de çok olağanüstü. sekiz Nisan'daki V I X hareketi, yukarı yönlü V I X hareketi yüzde yüz kırk üç yükseldi o gün ve elli iki nokta otuz üç ile kapattı, yirmi bir nokta elli bir ile başlayıp tarihteki en hızlı üçüncü V I X yükselişi oldu. Bu arada yedi Nisan'daki yükseliş de yine tarihteki en sert yükselişlerden bir tanesi. dört Nisan da öyle, yani inanılmaz yüzde yüz üçler vesaire. Neyse, bu tip sert V I X yükselişlerinden sonra ne olmuş diye bakıyoruz. Mesela iki bin on beşte yüzde yüz doksan beş V I X bir günde zıplamış. Bir yıl sonra borsa yüzde on yedi nokta beş yukarıdaymış. Sonra otuz dört nokta beş iki yılda, üç yılda altmış bir nokta altı, dört yılda altmış altı nokta sekiz, beş yılda yüz üç nokta sekiz. Yani burada kırmızı hiç yok neredeyse. iki bin yedideki şu ikinci ve üçüncü yıl istisnaları haricinde hatırlayın, iki bin sekizde büyük finansal kriz gelmişti. Onun dışında bu tip V I X sıçramaları aslında genelde olumlu işaretler ama bir hafta içerisinde neredeyse üç kere rekor V I X'te tarihte pek görülmemiş bir şey. O yüzden emin olmak da zor ama buralarda hakikaten tarihi değişimler yaşanmış. Yine biliyorsunuz geçen hafta çarşamba günü S and P beş yüz tarihindeki en hızlı yükselişlerinden bir tanesi yaptı. En hızlı üçüncü günlük yükseliş. En hızlı ikinci gününü yaşadı o gün. Dow Jones'ta birinci gününü ama S and P beş yüz üzerine baktığımızda yüzde dokuz nokta beş gibi gözüküyor. Buradan bir yıl ileriye, üç yıl ileriye ve beş yıl ileriye baktığımızda hep borsalar yukarı gitmişler. Ama bu şu anlama gelmiyor. Buradan sonra bir sert düşüş daha alabilir borsa. Burada unutmayın, bir yıl, üç yıl ve beş yıl sonlarına bakıyoruz. V I X'in en sert düşüşünü de biz geçen hafta yaşadık bu arada. dokuz Nisan'da yaşandı. yüzde otuz beş nokta sekiz V I X bir günde geriledi. V I X'in bu tip sert düşüşlerine de baktığımızda tarihte sonrası genelde yeşil bitmiş. iki bin yedi istisna burada. iki bin sekizdeki büyük finansal krizi burada bir istisna oluşturuyor.
Bir de iki bin altıda yine üçüncü dördüncü yıldan yine iki bin sekiz finansal krizine geliyor. Bir istisna. Onun dışında genelde yeşil olmuş. Belki ümitlenmişsinizdir bu sayılara baktığımızda. Bir de enflasyona bakalım. Enflasyonla ilgili bir şey paylaşacağım. Sonra bizim portföy ne durumda ona göz atacağız. Sonra kapatacağız. Biraz uzunca oldu bu bölüm. Enflasyon düşmeye devam ediyor. Amerikan çekirdek enflasyondaki düşüşü görüyorsunuz. yüzde iki nokta sekize kadar gerilemiş durumda ve hiçbir şey yapmasalar bile bu düşmeye devam edecek. Gümrük tarifelerinin etkisi kısıtlı olabilir. Biraz önce konuştuk. Zaten büyük bir bölüm ertelendi. Çin'den olan gümrük tarifelerinin fiyatla özellikle etkisi kısıtlı olacaktır. Çünkü hiç ithalat yapılmayacak. Şu anda zaten henüz yansımadılar ürünlere. Niye? Çünkü şirketler ellerindeki ürünü satıyor hala ve büyükçe envanter inşa etmişlerdi. Hep dedik en büyük kalemi enflasyonun kiralardır. yüzde otuz beş, yüzde kırka yakını oluşturuyor. Ve orada en son gelen verilerde Amerika'da hala kira enflasyonu yüzde dört gibi gözüküyor. Ama gerçek piyasa verisine baktığımızda şu anda ev fiyatlarının bir yıl öncesinin ne göre yüzde bir nokta iki civarında geride olduğunu görüyoruz. Bu eninde sonunda bunu takip edecek. Eninde sonunda bizim enflasyon hesaplamasına giren bu sayılarda geriye gidecek ve bu geriye gittiği sürece ürünler tarafında bir miktar yukarıya doğru enflasyon hareketlenmeleri işi çok değiştirmeyecektir. Ben enflasyon yukarı gitmediği ve piyasa ekonomi yavaşladığı sürece de Fed'in müdahale olabileceğini düşünüyorum. Ben hala Mayıs ayında indirim olasılığının masadan kalkmadığını düşünüyorum. Dün Fed üyelerinden bir tanesi de bu yönde konuştu, biraz önce söylemiştim. Bir de portföy neler oldu ona bakalım. Portföyümüzün büyüklüğü yedi yüz altmış iki bin yedi yüz altmış üç dolara geldi. Dün yüzde sıfır nokta yetmiş üçlük bir yükseliş vardı. Bir de bunun dışında hisse de aldım. Dün söylemiştim SoFi hissesi alacağımı ve SoFi hissesi alımı da gerçekleştirdim. beş yüz adet hisse senedini aldım. on nokta yetmiş bir dolar kapanış fiyatından. Onları da portföye ekledim. Neden? Çünkü faizlerin düşme eğilimine eninde sonunda gireceğini düşünüyorum. SoFi şu anda çok ucuzlamış durumda. Bu fırsattan yararlanmak istedim. Bugün niyetim biraz daha makro strateji katmak. Makro stratejinin de bu kriptodaki değişimle olumlu etkileneceğine inanıyorum. Bugün de bir miktar makro strateji almayı düşünüyorum. Sayılara nasıl yansıdı bu? An itibariyle portföy büyüklüğümüz yedi yüz altmış iki bin yedi yüz altmış üç dolar. Dün SoFi alımı yapınca nakitimiz üç yüz seksen altı bin beş yüz yetmiş iki dolara düştü. Nette bir milyon yüz kırk dokuz bin dolardayız. yedi Mart'a göre bir miktar eksideyiz şu anda hala ama borsa böyle giderse portföy yavaş yavaş kendini toparlıyor gibi gözüküyor. Bugün yeterince soru var mı henüz bilmiyorum. Sorular birikmişse onlara yanıt vermeye çalışacağım. Bu hafta içerisinde bir canlı yayın da yapacağız. Üyelere özel, onunla ilgili size tarihi de belirteceğim. Sorularınızı bolca yönlendirmeye çalışın. Elimden geldiğince detaylı şekilde onlara cevap vermeye çalışıyorum biliyorsunuz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek